Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aracımız iki bin yirmi model Ford Courier Titanium Plus. Aracımızın orijinal Sync üç ekranına geri görüş kamerası montajımızı yaptık. Onun dışında da Sync üç ekranımızı en son sürüm olarak güncelledik. Kapı kilitleme, korna bildirme, cam indirme kaldırma sürelerinin kısaltılması ve otomatik kapı kilitleme gibi özelliklerimizi aktif ettik. Aracımızı şöyle gösterelim. Sefaköy'deki yerimize geldi aracımız. Uygulamış olduğumuz kameramız bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir delme kesme yapılmadan direkt bagaj butonumuzu kameralı olarak değiştirdik. Aracımızı da gösterelim. Aracımıza şöyle gösterelim. Geri görüş kameramız bu şekilde. Kameramızın önünde arka tamponumuz görünmekte. Park sensörü aracımız da aynı şekilde aracımızın orijinal ekranında çıkmaktadır. Park çizgilerimiz aracımız hareket ettiğinde sağa sola e, dönmektedir arkadaşlar. E, onun dışında aracımıza şöyle gösterelim. Klima sekmesi özelliğimizi aktif ettik. Klimamızı ister buradan, istersek de buradan e, şöyle gösterelim. Klima sekmesi sesli komut menüsü üzerinden. Navigasyon
Lütfen tekrar deneyin.
buradan. Klima.
Lütfen tekrar deneyin.
Klima
Lütfen sıcaklığı söyleyin.
yirmi iki derece.
Sıcaklığı yirmi iki dereceye ayarlıyor.
Görmüş olduğunuz gibi hem buradan hem yukarıdan sıcaklık ayarımızı yirmi iki derece olarak ayarladı. Ee, bu işlemleri yaptırmak isteyen arkadaşlar iletişim bilgilerindeki numaramdan bana ulaşabilir. Ee, kanalımızı da takip ederseniz yeni gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Bizi takip edip videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günlerde, sağlıcakla kalın.